Efendim merhabalar. Sizi bana, beni size kavuşturan Rabbe hamdolsun. Yine çok çabuk bir hafta geçti. Bir cumartesi oldu ve Ülke T V ekranlarında artık cumartesi günlerinin klasiği olan Tarihte Yürüyen Adam programı başladı. Sevgili dostlar, bugün İstanbul'un hemen girişi ya da İstanbul'a giren insanların ilk durağı ya da İstanbul'dan çıkan insanların ilk durağı olan Gebze bölgesindeyiz. Gebze'de buna benzeyen eski fotoğraflarla yeni fotoğrafları karşılaştıran bir bölüm yaptık. Bu ikinci bölüm. Efendim, Anadolu'nun başka ilçelerinden neden Gebze, neden başka bir yer diye soran dostlarımız olursa hemen cevaplandırayım. Gebze'deki dostların bize göndermiş olduğu fotoğrafları kullanıyor ve onlarla bölüm yapıyoruz. Bir bölümde demiştik hatırlarsanız, bize fotoğraf gönderin. Fotoğraf albümü yapalım ve sizin ilçenize gelelim, ilinize gelelim, bölgenize gelelim ve o bölgenin tarihi fotoğraflar eşliğinde tarihiyle bugünü, dünü ile bugünü birleştirelim. Bu noktada Gebzeliler biraz bonkör olsa gerek, bize fazla malzeme veriyorlar ve biz bu malzemelerle fazla iş çıkartıyoruz. Efendim bugün Gebze'deyiz. Gebze ya da Evliya Çelebi'nin tabiriyle Gekbüze. Ee, çok olaylara sahne oldu. İpek Yolu'nun üzerinde ya da Sultan dördüncü Murat'ın Bağdat'ın fethine giderken ordularıyla beraber geçtiği bölge şurası. Yani şu cadde, minibüslerin, arabaların geçtiği cadde Yeni Bağdat Caddesi olarak anılmaktadır. dördüncü Murat'ın ordularının Bağdat seferine giderken geçmiş olduğu cadde bu cadde olduğu için, hatta bu bölge olduğu için buranın adı Yeni Bağdat Caddesi, İpek Yolu'nun tam olarak üzerinde bulunmaktayız. Efendim sözü fazla uzatmayalım. Fotoğraflar eşliğinde bazen yüz kırk yıl öncesine gidelim. O günü buraya bağlayalım. Bazen bugünden kırk yıl, yetmiş yıl, elli yıl, altmış yıl fotoğrafları karıştıralım ve size fotoğraflar eşliğinde bir tarihte yürüyen adam klasiği yapalım. Tarihte yürüyen adam Gebze'de.
Efendim, işgal yıllarından kalma bir fotoğraf, bin dokuz yüz yirmili yıllara ait bir fotoğraf. Hemen her zamanki duamızı bir daha yapalım. Allah bir daha, Allah bir daha bu topraklara, Allah bir daha bu gözlere, Allah bir daha bu millete işgal adı verilen belayı, musibeti göstermesin. bin dokuz yüz yirmili yıllar Gebze'nin tam ortasında bulunan Çoban Mustafa Paşa Camisi ve caminin bin dokuz yüz yirmi yılında cadde boyu, Yeni Bağdat Caddesi dediğimiz cadde boyu görüntüsü tam olarak böyle bir şey. O günlerde mesela şuralarda ahşaplar var, tahtalar var, kütükler koymuşlar. Bu cadde yok. Bu caddenin yerine alt taraftan geçiş olsa gerek ki böyle bir cadde yok çünkü. Burada bir tane kütük bir odun yığını, Çoban Mustafa Paşa Camisi'nin girişi bin dokuz yüz yirmili yıllar. Çoban Mustafa Paşa'nın olduğunu, bu camiyi neden yaptığını, nasıl yaptığını hadi gelin hep birlikte içeride konuşalım. Muhteşem bir hafızası var, inanılmaz bir tarihe sahip. Hadi gelin Çoban Mustafa Paşa Camisi'nin içine girelim. Bu muhteşem hafızayı, bu muhteşem bilgi birikimini ve tarihi eseri hep beraber içeride konuşalım. Ben giriyorum ve sizleri bekliyorum. Ne zaman doğduğu çok da belli olmayan Çoban Mustafa Paşa Bosna asıllıdır. Bir Boşnaktır, bir Müslüman bir adamdır. İkinci Beyazıt döneminde Enderun Mektebi'nde devşirilerek Müslüman paşa adayları olacak olan çocuklardan biri olarak değerlendirilmiştir. İkinci Beyazıt devri ve Yavuz Sultan Selim devri Çoban Mustafa Paşa'nın, yani bu camiyi yapan, bu caminin banisinin e, parladığı dönemlerdir. Yavuz Sultan Selim Han'ın kızını almıştır ve damat olmuştur. Yavuz Sultan Selim Han'ın oğlu Kanuni Sultan Süleyman Han'ın da eniştesidir. Yani saraya damat olduğu için bu güzel insanın adı damattır.
Rodos ve Mısır valiliği yapmıştır. Kayıtlarda var olan ilk seferi Çaldıran Savaşı'dır. bin beş yüz on dört tarihinde Çaldıran, bin beş yüz on beş Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşlarında çok etkin rol almıştır. Hatta bin beş yüz on yedi yılında yapılan ve hilafetin alınması ile sonuçlanan o büyük Ridaniye Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim Han kaybedecek üzereymiş. Fakat Çoban Mustafa Paşa'nın o deha bilgisiyle savaş Osmanlı'nın lehine dönmüş. Kansu Gavri'yi esir alan, Kansu Gavri'nin Osmanlı saltanatına ee, ram olmasını sağlayan insan Çoban Mustafa Paşa'dan başkası değildir. Fetihten sonra Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde zaten Piri Mehmet Paşa'nın tavsiyesi üzerine sarayda kubbe vezirleri arasında üçüncü vezirdir. Yani çok kudretli ve çok kuvvetli dokuz vezirden üçüncü sıraya geçmiştir. Kanuni zamanında ikinci vezirliğe yükselmiştir. Mısır'a beylerbeyi olarak görevlendirildiğinde Mısır'daki büyük isyanı çok kısa bir zamanda, dokuz ay gibi kısa bir dönemde ve Osmanlı'nın tekrar Mısır topraklarında bayrağını yüceltmiştir. Hayır Bay diye biri var, Hayır Bayr. Hayır Bayr'ın vefatından sonra Mısır'a atanan Çoban Mustafa Paşa bin beş yüz yirmi dokuz tarihinde vefat etmiştir. bin beş yüz yirmi üç yılında ise Mısır'dan getirttiği Mısır Memlük tarzı taşlarla yapılan bu caminin biraz farklı bir enstantanesi ve görüntüsü bulunmaktadır. Biz zaten tarih programı içerisinde Çoban Mustafa Paşa Camisi'nin bizzat kendisini anlatan bir program yapmış ve o programda bu camiyi anlatmıştık. Fakat bu program eski fotoğraflar eşliğinde olduğu için çok da tarihine girmeyeceğim. Ancak bakıldığı zaman Mısır'dan getirilen ve Mısır mimarisine uygun olarak hazırlanmış bu taşlar bin beş yüz yirmi üç tarihinde buraya getirilmiş ve burada Çoban Mustafa Paşa, hani diyoruz ya, her bölgeye şeref veren bir adam vardır. Mesela Eyüp Sultan bölgesine Eyüp Sultan Hazretleri, mesela Üsküdar bölgesine Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, mesela Kastamonu bölgesine Şaban-ı Veli Hazretleri, mesela Konya'ya Mevlana Celaleddin Rumi ve türevleri anlatmakla, saymakla bitmez. Türkiye'nin her bölgesinde muhteşem insanlar var. İşte Gebze'nin de şeref bulduğu insan Çoban Mustafa Paşa'dır. bin beş yüz yirmi üç tarihinde bu caminin yapımı için emir vermiş. bin beş yüz yirmi dokuz tarihinde vefat etmiştir. Çoban Mustafa Paşa Osmanlı'nın en önemli insanlarından ve o en zahmetli, böyle en girifkar noktalarını bilen güzel bir insandır. Çoban Mustafa Paşa'nın bize bu güzel tek minareli Paşa camisini bağışlayan Çoban Mustafa Paşa'nın mekanı cennet, komşusu Peygamber Efendimiz olsun. Paşamıza Allah rahmet eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.